Herkese selam arkadaşlar. Oyunu bir açtım ve bir hediye ile karşı karşıyayım. Bakalım ne gelmiş. Toz. Teşekkür ediyorum Mustafa. Alalım. Te- tekrar teşekkür ederim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü içerik mağazasına geometrik yıldızlar gelmiş. iki bin üç yüz V-Bucks indirimliymiş. Yıldız Savaşçısı, geometrik kutucuklar, uzayın koruyucusu, patlayan düzlem, düzlemsel kazma ve geometrik yıldız planör, yıldız savaşçısı, geometrik kutucuklar, uzayın koruyucusu, patlayan düzlem, bin beş yüz V-Bucks bunlar. Kazma sekiz yüz, planörde sekiz yüz V-Bucks'mış. Blinding Dance, Blinding Light. Sportif manken iki tarzı var. İkinci tarzı da böyle. O da köşeli çantayla birlikte gelmiş. Rüzgar sopası, toplama aleti, fosfonör, sıfır, kara delikle birlikte, sıfır noktası kaplama. Alt sayfaya geçelim. Terminator, boğa kalkanıyla, operasyon uzmanı, magma kaplama, sallabaş ifade, fenomen dansı, elleri görelim, Alt sayfaya geçelim. Kratos paketi ve ayrı ayrı hala mağazada. Buz Efsaneleri paketi, Marvel Kraliyet Üyeleri ve Savaşçılar paketi ve Son Gülen İyi Günler paketi hala mağazada mevcut. İçerik üretici kodumuz Ozan Güven altı, kodumuzu kullanarak bizi destekleyebilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Ve yeni gelen Yıldız Savaşçısı'yla veda ediyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Like atmayı unutmayın. Bay bay.